Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Allah Üç Değildir ile ilgili ayet mealini ve Allah Vardır konusuyla ilgili ayet meallerini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresi 171. ayet. Ey ehli kitap! Dininizde aşırı gidip taşkınlık yapmayın ve Allah hakkında doğru olandan başkasını söylemeyin. Şunu bilin ki Meryem oğlu İsa Mesih ancak Allah'ın peygamberi, Meryem'e ulaştırdığı kelimesi ve ondan bir ruhtur. O halde Allah'a ve peygamberlerine tam iman edin de Allah üçtür demeyin. Kendi iyiliğinize olarak bundan vazgeçin çünkü Allah bir tek ilahtır. Haşa o, çocuğu olmaktan pak ve uzaktır. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi O'nundur. Vekil olarak Allah yeter. En'am suresi 75. ayet. Biz İbrahim'e delille akıl yürütmesi, kesin bir ilme ve imana sahip olması için göklerin ve yerin muhteşem saltanatını öylece gösterdik. En'am suresi 75 ve 79. ayetler. Biz İbrahim'e delille akıl yürütmesi, kesin bir ilme ve imana sahip olması için göklerin ve yerin muhteşem saltanatını öylece gösteriyorduk. Şunu bilin ki ben dupduru bir iman ve teslimiyetle yüzümü gökleri ve yeri yoktan yaratan Allah'a çevirdim. Ben müşriklerden değilim. Neml suresi 59 ve 64. ayetler. De ki, bütün hamdler Allah'a, selam da onun seçtiği kullar üzerine olsun. Şimdi söyleyin bakalım, Allah mı hayırlıdır yoksa müşriklerin ona ortak koştuğu varlıklar mı? Onlar mı hayırlı yoksa bütün varlıkları baştan yaratan, sonra o yaratmayı aralıksız tekrar edip yenileyen, öldükten sonra tekrar diriltecek olan ve sizi hem gökten hem de yerden rızıklandıran mı? Allah ile beraber başka bir ilah daha olur mu hiç? Eğer doğru söylüyorsanız haydi delilinizi getirin. Kasas suresi 71 ve 73. ayetler. Resulüm de ki, düşünün bakalım, eğer Allah kıyamet gününe kadar geceyi üzerinizde aralıksız devam ettirirse, Allah'ın dışında size ışık getirebilecek bir ilah kimdir? Hala gerçeğe kulak vermeyecek misiniz? Kullarına olan merhametinden ötürü Allah sizin için geceyi ve gündüzü yarattı ki, geceleyin sükunete erip dinlenesiniz, gündüzün de onun lütfundan rızkınızı arayıp şükredesiniz. Ankebut suresi 61 ve 63. ayetler. Eğer onlara gökleri ve yeri yaratan, güneş ve ayı insanların hizmetine veren kimdir diye sorsan, mutlaka Allah'tır derler. O halde nasıl oluyor da doğru yoldan sapıp batıl yollara sürükleniyorlar. Yine onlara gökten suyu indirip ölümünden sonra yeryüzünü onunla dirilten kimdir diye soracak olsan mutlaka Allah'tır derler. Buna karşılık sen de onlara de ki bütün deliller kendisinin yegane Rab ve ilah olduğunu gösteren Allah'a hamdolsun. Fakat insanların çoğu akıllarını kullanıp gereği gibi düşünmezler. Hadid suresi 3. ayet. O evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. O her şeyi hakkıyla bilir. Mülk suresi 19 ve 30. ayetler. Üzerlerinde kanatlarını aça kapaya uçan kuşları görmüyorlar mı? Onları havada tutan Rahman'dan başkası değildir. Şüphesiz o her şeyi hakkıyla görmektedir. De ki söyleyin bana, eğer suyunuz yerin dibine çekiliverse, size kaynağından akıp duran yeni ve tatlı bir suyu kim getirebilir? Azim olan Allah doğru söyledi.